Evet, Ermenilerin yıllarca Zengilan kentinde bir camiyi ahır olarak kullandığı ortaya çıktı. Azerbaycan askerleri işgalden kurtarılan kentte harabeye dönen o camiyi görüntüledi. Camiye yönelik saygısızlık Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile Türkiye'den kamu başdenetçisi Şeref Malkoç görüşmesinde gündeme geldi.
Ermenistan, Azerbaycan topraklarını işgal etmekle kalmadı. Tarihi mirasa da zarar verdi. Ermenistan işgalinden kurtarılan Zengilan'da bir caminin yıllarca ahır olarak kullanıldığı ortaya çıktı. Konu Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le kamu başdenetçisi Şeref Malkoç görüşmesinde de gündeme geldi. Aliyev, Ermenilerin camide domuz beslediklerini söyledi. Camilerimize hakaret ettiler. Tüm tarihi anıtlarımızı yok ettiler dedi.
Yo.
Şeref Malkoç, Aliyev'le görüşmesinin yanı sıra sivillerin saldırıya uğradığı Gence kentini de ziyaret etti. Enkaz bölgesinde incelemelerde bulundu. Malkoç, masumların üzerine bomba atmak ve onları gece öldürmek vahşettir ifadesini kullandı. Azerbaycan'daki çalışmalardan sonra rapor hazırlayacağını, bu raporun Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Birleşmiş Milletler'e gönderileceğini ifade etti.